Yıllık 550 bin ton boksitin işlenmesiyle çıkarılan 420 bin ton alüminyum hidroksit, 250 bin ton alüminaya dönüştürülüyor.
Seydişehir Alüminyum İşletmesi'nin bölgedeki kırmızı topraklarında nadir ve bir o kadar değerli elementler mevcut. İşte o elementlerden biri de alüminyum bakımından zengin olan boksit kayaçlar.
Boksit dediğimiz bir kayaç, alüminyumca zengin bir kayaç. İçinde başka mineraller de var. Bunlardan dolayısıyla alüminyum elde edildikten sonra diğer kalan malzemeye biz kırmızı çamur adını veriyoruz. Bu çamurun içinde alüminyum alınıyor ama ana kayaçta başka elementler de var kıymetli. Ne bilen örneğin demir gibi, titanyum gibi.
Bu kırmızı çamurla bezenen kıymetli madenin içerisinde alüminyum harici ileri sanayide kullanılabilecek birçok kritik elementler de mevcut.
Örneğin uçak motorları gibi, örneğin robotik sistemler gibi, örneğin titanyumdan bahsettim. Tıpta birçok kullanım alanı var. Örneğin neler gibi? Eklemlerde implant yapımları gibi. Onun dışında cep telefonları gibi, uçak motorları gibi birçok alanda bu saydığımız elementlerin sayısız şeyi var. Veya özel mıknatısların üretilmesi gibi bu alanlarda, MR cihazlarında ve artı bir takım nükleer tıpta bunların kullanımı söz konusu. A'da o kadar çok geniş şeyi var ki bunların zenginleştirelim, kazanalım.
Türkiye için stratejik ve ekonomik katkı sağlayacak bu değerli element Konya Teknik Üniversitesi tarafından düzenlenen sempozyumda masaya yatırıldı.
Bu çamurun içinde kıymetli elementleri alalım, ileri sanayide kullanalım, ülkemize döviz girişi sağlayalım, dışarıya döviz ödemeyelim.
Konya Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Muazzez Çelik Karakaya, bu değerli maden rezervi atıklarının değerlendirilip ülkeye katma değer kazandırılması için proje başlattı.
Örneğin bu elementlerden bir tanesi, ismi önemli değil, kilogramı 700 dolar. Dolayısıyla biz bu elementleri zenginleştirirsek hem para ödemeyiz hem rekabet edebiliriz.
TÜBİTAK tarafından da destek gören proje sayesinde ülke ekonomisi dışa bağımlılıktan bir nebze de olsa kurtulabilecek.
Bir ülke geliyor diyor ki ben satmıyorum diyor, sana ambargo koydum veya fiyatı 700 değil, hayır 1700 dolar diyor. Ve siz ne yapıyorsunuz? Bu malzemeyi üretmeye ihtiyacınız var. Bu teknolojiyi biliyorsunuz ama elinizde malzeme, o element yok. Onun için de sıfır atık projesiyle bu tür elementlerin çeşitli yöntemler uygulayarak onlar nasıl zenginleştirmeyi başarmışlarsa biz de zenginleştirelim ve sonrasında da bu atığı oralarda arazileri kapatarak, havuzlar oluşturarak milyonlarca tonluk malzemeyi orada biriktirmeyelim.